Merhaba sevgili hanımlar, Filizin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir model çalışması yapacağız. Yazmamız gri yazma, iplerim polyester ip. Evet arkadaşlar, umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Evet sevgili arkadaşlar, modelimize başlayalım. 6 tane zürafa çektik. Geri dönüyorum. Pırpırlarımı yapıyorum. 5 tane pırpır yaptım zürafamızın içerisine. Tekrar devam ediyorum arkadaşlar. Zürafalarımıza devam ediyoruz. Tekrar zürafama geri dönüyorum. 6 tane zürafa, 5 burada bırakıyorum. 5 tane de burada bırakıyorum arkadaşlar. 6. zürafama geri dönüyorum. Bir tane minik pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine batıyorum. Bir tane zürafa bırakıyorum. İkinci zürafaya batıyorum arkadaşlar. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Zürafama geri dönüyorum.
Bir tane minik pırpır yapıyorum. Pırpırıma geri dönüyorum. Pırpırımın içerisine batıyorum, pardon. Tekrar bir tane zürafa bırakıp diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde alt zeminimiz bu şekilde arkadaşlar. Renkli ipimizi pırpırımıza tutturuyoruz. Bir tane pırpır yapıyorum içerisine. Tekrar içerisine batıyorum. Yaptığımız pırpırın içerisine battım. Kalan ipimi kestim. Evet arkadaşlar, bir tane daha içerisine pırpır yapıyorum. Aynı şekilde tekrar geri dönüyorum içerisine. Bu şekilde. Tekrar diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Pırpırıma geri döndüm. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Ve tekrar aynı şekilde tepesine batıyorum. Diğer pırpırımıza geçiş yapıyoruz. Ve tekrar aynı işlemi devam ediyorum arkadaşlar. Ben de bunları tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, alt zeminimizi bitirdim. Bu şekilde olacak. Vizon renginde ipimizi taktık. Pırpırımı tutturuyorum.
Buraya 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Diğer pırpırıma geçiyorum. İpime düğüm atmak istiyorum. İpim küçük kalmış. Çıkmasın iğnemizden. Diğer pırpırıma geçiş yaptım. 3 tane de pırpır buraya yapıyorum. Bu şekilde videoyu uzatmamak adına arkadaşlar diğerlerini de tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın son hali bu şekilde olacak. Bitirip geldim. Oyamın son hali bu şekilde. Bu oyamıza fiyat verecek olursam arkadaşlar, bu sıklıkta yaparsanız, tülbent karşı taraftan olursa fiyatım aynı şekilde arkadaşlar 150-200 arası değişebiliyor arkadaşlar. Benim fiyatlarım bu şekilde. Yapan arkadaşlara kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.